Sempozyumumuzun ikinci oturumuna başlayacağız. İkinci oturumun konu başlığı sağlıkta şiddetin boyutları.
Değerli misafirler, e, hoş geldiniz. E, ben e, konuya e, başlamadan önce küçük bir giriş yapmak istiyorum. Bu arada e, konuşmacılarımız da e, gelebilirler e, isterseniz. Daha e, zaman kazanmış oluruz. Evet. E, sağlıkta şiddet e, son zamanlarda bir e, oran olarak yükseldiği ile ilgili bilgiler var. Hatta bazı yapılmış istatistikler var, belki daha önce konuşulmuştu. Yani bir, bir yıl içerisinde bir e, sağlık e, çalışanının bir yıl içerisinde şiddet görme oranı yüzde elli altı. Bir sağlık çalışanının e, mesleği boyunca e, bir şiddet görme oranı yüzde doksan altı civarında. Yani yüzde dört görme var. E, bu e, sağlık ocakları, şimdi A S M'lerde, aile sağlık merkezlerinde yüzde altmışların üzerinde, yüzde on falan daha fazla. Bu e, neden kaynaklanıyor? Tabii bu e, bir şiddet varsa bir yerde, e, o şiddetin fiziksel şiddet var, e, sözel şiddet var, psikolojik şiddet var. Hatta bazı hekimlere göre performans sistemi de bir şiddet. E, hep e, bütün e, bilimsel olarak bütün açılardan e, bakmak gerekir şiddete. E, yani hekimler e, daha öncekine göre daha mı mutlu, daha mı mutsuz? Şiddetin e, bütün e, boyutlarını ele alırken bunları düşünmek gerekir. Bu sağlıkta şiddet dediğimizde e, birçoğumuz e, belki görmemiştir ama ismini duymuştur. Ayhan Songer hocamızın bir e, örneği vardı. Bir defa anlatmıştı kendisi. Bu ofis muayenehanede e, çalışırken tam yaz sıcağıydı diyor. Çok yoğun bir gündü diyor. Bir ara e, ara verdik. O arada ben dondurma yiyorum diyor. Hastanın birisi geldi, elinde işte reçete bana anlatmaya çalışıyor dedi. Ben aldım dondurmayı, hastanın kafasına yüzüne fırlattım diyor dedi. Şimdi burada düşünüyorum, şiddet burada hangisi şiddet? Yani biz tabii şaşırdık böyle söyledi. Hocam gerekçemiz neydi acaba diye sorduğumuzda, ya çocuklar ne gerekçesi dedi. Bazen e, bazı yaptığımız hareketlerde dedi, hastalar yaptığımız her harekette bir hikmet arıyorlar dedi. E, o şekilde şiddet olarak görmüyorlar, merak etmeyin gibi bir şey söyledi. Şimdi e, eğer onu E, bir hasta haddini bilmiyorsa ona haddini öyle mi bildireceğiz? Tabii bu e, şiddet mi, hasta hakları mı? Bu, bu, bu genelleştirilmeyecek bir şey tabii. Alan sonra e, kişiliğini bilen bir insan için buna sürpriz değil. Yani öyle bir kimse. Çünkü karşı tarafı aşağılamak gibi bir niyet yok orada. E, şimdi bu sağlıkta şiddet bu nedenle e, tartışılması ve bu çalışmayı başlatan e, arkadaşlarımız e, sağlıkta şiddete sıfır, sıfır tolerans e, e, konusunu gündeme getirenler büyük bir e, ihtiyacı e, karşılıyorlar. Bakanlığımızın desteklemesi tabii çok önemli burada. E, şiddetin doğası nereden e, geliyor? İnsanda şiddetle ilgili gen var mı diye yapılmış araştırmalar var, hep çalışmalar var. Saldırganlık eğilimi var ama şiddet tarzında mesela hayvanlarda var. Mesela ayı, ayıda şiddet, e, aç, o, uysal bir hayvan olduğu zaman, aç olduğu zaman şiddet uyguluyor. Aç olduğu zaman bütün diğer hayvanların hepsinde şiddet uygulama eğilimi var. Ama insanda şiddet irade ürünü. Ee, insanın şiddet uygulamamak gibi, uygulamamak gibi becerisi olabilir. Bu nedenle şiddet insanın doğasında var, saldırganlık eğilimi var tarzında şiddeti savunan tezler, görüşler vardı. Bunlar e, şu anda çok e, zayıfladı. Şiddet bu nedenle e, desteklenecek, beslenen bir davranış. Mesela atalarımız e, ahir teşkilatında e, özellikle e, kasapları senede bir ay bahçıvanlık yaptırırlarmış. Şiddeti öğrenmesin diye, merhamet duygusu gelişsin diye. Yani şiddet bu nedenle beslenen, e, bes, geliştirilen bir duygu. E, insanda şiddetin e, eğitim, eğitimle değişebileceği durumlar var. Tabii e, bu e, jargon biraz argo bir jargon olacak ama bazı kimseler de ne yapsanız şiddet geçmiyor. Yani ayı geni olan kimseye de bir şey yapamıyorsunuz tabii. E, ama her halükarda e, şiddetin e, sağlık alanında olması en çok dikkati çeken bir durum. Hatta Uzun Asaf'ın bir sözü vardır. Bütün renkler kirlendi, birinci sırayı beyaz aldı tarzında. Sağlık bu nedenle her alanda şiddet olduğu halde sağlık alanı şiddetin en çok göze battığı, en çok rahatsız olduğu, en çok e, istenilmediği bir alan. Bu nedenle bu daha e, hastaya da zarar verebiliyor, hekime de zarar verebiliyor. Tartışılması e, çok önemliydi. Emeği geçen teşekkür ediyorum. Ben